Gelin hep beraber dua edelim inşallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım sana binlerce hamdü sena olsun. Sevgili elçin, son önder, son nebi, son Resul, son peygamber Muhammed Mustafa Efendimiz'e binlerce sonsuz salatü selam olsun ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Ramazan ayında tutmuş olduğumuz bütün oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bütün dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Niyetlerimizi halisane eyle ya Rabbi. Elimizden, dilimizden, kalbimizden kötülüklere, şerre, şikaka, nifaka müsaade etme ya Rabbi. Şu masum hayvanlar hürmetine ya Rabbi. Şu mağdur hayvanlar hürmetine ya Rabbi. Bizlere merhamet eyle. Günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Yönelişimizi kabul eyle ya Rabbi. Zikrimizi kabul eyle ya Rabbi. Secdemizi kabul eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Kur'an ayetlerini bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Namazımızı kabul eyle ya Rabbi. Secdemizi kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bizi eğiten, bizi bu noktalara getiren, bize yakınlık gösteren, bize merhamet eden, bizi ellerinden geldiği kadarınca yetiştirmeye gayret eden bütün büyüklerimize rahmet eyle. Annelerimize rahmet eyle, babalarımıza rahmet eyle, mekanlarını cennet eyle. Ya Rabbi sevdiklerinle beraber haşreyle ya Rabbi. Muhammed Mustafa'yı seviyoruz. Onun kereminden bizi uzak etme ya Rabbi. Bilip bilinir bilinmez, fark edilir fark edilmez, hissedilir hissedilmez her türlü kazadan, beladan, musibetten, afetten bizi uzak eyle ya Rabbi. Şerden uzak eyle ya Rabbi. Şikaktan uzak eyle ya Rabbi. Nifaktan uzak eyle ya Rabbi. Kötü halden uzak eyle ya Rabbi. Kereminden bizleri uzak etme ya Rabbi. Şefaatinden bizi, peygamber şefaatinden bizi mahrum etme ya Rabbi. Peygamberler hürmetine bizi affeyle ya Rabbi. Nebiler, Resuller hürmetine bizi affeyle ya Rabbi. Şehitler hürmetine bizi affeyle ya Rabbi. Ülkemizi koru ya Rabbi. Her türlü kötüden, her türlü kötülükten, her türlü şerden, her türlü musibetten bizi ve bütün sevdiklerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu masum hayvanları bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Bu masum hayvanları bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Bu masum hayvanları bizlere şefaatçi eyle ya Rabbi. Onlara eziyet edenlere, köpeklere, kedilere, diğer hayvanlara eziyet edenleri de ıslah eyle ya Rabbi. İslah eyle ya Rabbi. İslah eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu gecelerimizi ve son gecelerimizi günahlarımızın affına vesile eyle ya Rabbi. Arefe gününde, Arefe gecesinde beraatini alanlardan eyle bizleri ya Rabbi. Merhametinden esirgeme bizi ya Rabbi. Kereminden esirgeme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hastalarımıza şifa nasip eyle. Dertlerimize deva nasip eyle. Borçlarımıza eda nasip eyle. Son nefese kelime-i şehadet nasip eyle. Hep beraber söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah'ım bu mübarek kelimeyi söyleyerek çene kapamayı hepimize nasip eyle ya Rabbi.
Amin, amin, amin. Ya mucibes sailin ve ya erhamer rahimin. İrhamne verhamil fukara vel mesakin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve la udvana illa ala zalimin. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün dualarımızın kabulü niyetiyle, Allah rızası için ve bu tutmuş olduğumuz orucumuzun kabul olması niyetiyle Allah için El Fatiha.